hadisler okudum. Razi'nin mezhepçilik konusunda daha o zamanda nasıl ciğerinin yandığının delilidir bu. Mukallit birçok alime Kur'an'dan ayetler okudum. Mezhepleriyle çeliştiği için ayetlerden yüz çevirdiler. Aman Allah! Çok ilginç. Mezhepleriyle çeliştiği, çeliştiği, için ayete kazmış. ayetlerden yüz çevirdiler. Bakınız yukarıda bin meselede imamıma aykırı görüş verdim diyen insandan 500 yıl sonra ki durum bu. 500 yıl sonraki durum bu efendim. Yani zaman geçtikçe nasıl aleyhe dönüyor veya 400 yıl sonraki durum bu efendim. Araştırma yapan biri bu öldürücü zehrin birçok mukallidin damarlarında nasıl dolaştığını görecektir. Razi'nin ifadesi ben tefsirinde onu bir daha söyle ne olur araştırma yapan biri bu öldürücü zehrin öldürücü zehir, öldürücü diyor. zehir diyor mezhep mezhebe böyle yaklaşmaya oysaki razinin kendisi de şafidir yani ama ne olursa olsun mezhebe böyle yak... zaten orada bir mezhepten bahsetmiyor ben ayetleri okudum diyor mezhebin görüşüyle çelişiyor Ay. diye. Ayet mezhebe de... aykırıdır bu ayet mi diyor de, sonuç olarak aynen, aynen öyle Ya bu aynen. Küfür, mü? küfür noktasına ee, öyle demeyelim de cehalet ve taassup diyor. Ya o ayet nasıl reddedilir? Böyle şey mi? Taassup oldu? diyelim ve o taassubun neler işte evet nasıl reddedilir diyeyim? Of. Hadi hadi e, söyleyeyim de e, görün bakalım. Kafire karşılık müminin öldürülmesine ayetlerin umumunu delil göstererek cevaz veren Ebu Hanife için Ebu Ubeyd El Kasım bin Selam bu büyük bir hadis imamıdır. Efendim. Onun gibi Müslümanların kanını döken biri adam imam addedilemez. İmam Azam için i̇mam söylüyor. İmam Azam için söylüyor. Sübülü Selam'dan aldım efendim. Ya yine Muni'de de var efendim. Buyurun. Yani e, ikisi de imam bunların, ikisi de güzel insan, ikisi de mümmetin yıldızları. Fakat neye onun gibi Müslümanların kanını döken niye Müslümanın kanını dökmüş ee, şu hadisi İmam-ı Azam e, hükme mesnet kılmaz efendim e, la yuktelul mu'min bil kafir bir mü'min kafire karşılık kıyas e, kısas yapılamaz öldürülemez yani bir Müslüman gitti bir kafir öldürdü efendim o kafirin canına karşılık kısas cezası Müslümana verilir. Anlatabiliyor muyum? İmam-ı Azam der ki bu candır. Can Allah'ın verdiği şeydir. Ennen nefse bin nefs diyor Allah. Cana karşılık can diyor Kur'an'da. Buna kafir, kafiri mümin olmaz. etmiyor. Bu, bu yüzden, yüzden mi karşılık? Bu yüzden karşılık. Şimdi e, buyur tüyleri şimdi işi açınca İmam Azam'ın yüreğinizden tebrik ediyorsunuz değil mi evet. ama öbür taraftan öbür imamımız o güzel insan kalkıp kan döken diye bunu bunu bu şekilde bu şekilde yorumlu... lanse etmek bu şekilde yorumlamak bugün buna benzer çok daha dehşet şeyler görüyoruz da onun için eğer ibret almazsak nasıl tekerür ettiğini görelim diye bakınız <laughs> mezhep taassubuyla yapılan efendim e, Ebu Bekir El Cüzcani Hicri 200'de vefat etmiş bir zat bu. Çok erken bir dönemde yaşamış. Onun zamanında Hanefi mezhebine mensup bir kişi Şafii birinin kızına talip olmuş. O da kendi mezhebini bırakır Şafii mezhebine geçersen kızımı sana veririm demiş. Bu, onun kabulü üzerine kızını vermiş. Bu mesele cüzcaniye sorulduğunda başını önleyip, nikah caizdir ancak o şahsın ölürken imansız gitmesinden korkar. Çünkü o kişi kendince hak olan mezhebi hafife alıp kokmuş bir cife için bunu terk etmiştir. Aman yarabbim. Aman ya Rabbi ya okuma bu örnekleri. Bunlar... Şimdi ama ama tarih ibret alınmak içindir. İbret almazsak eğer başımıza Allah pisliği boca ediyor. Ediyor. Işte. Dolayısıyla bakın Mevdudi bir ilginç bir şey nakleder ama ben onun e, daha beterlerini gördüm. İbn Teymiyye döneminde bir vakıf senedinde bu vakıf merkezimizde Hristiyanlar, Yahudiler ve Hanbeliler okuyamaz yazılıdır vakıf senedinde. Vakıf Hanbeliler okuyamaz. <laughs> Eyvallah. Hristiyan, Yahudi ve Hanbeli. <laughs> Çok ilginç efendim. Yani daha ilginç, Arparslan döneminde uzun bir müddet cami minberlerinden Şia ve Eşarilere lanet okunurdu. Nizamül Mülk iş başına gelince Eşarilere lanete son verdi. Şia'ya ise okunmaya devam etti.